Herkese merhaba. Ben Selim Kocabıyık. Bugünkü sohbetimizin konusu KUR'AN'IN DİNİNE GÖRE YETİŞ YA GAVS cümlesini bu şekilde bir cümle kurmak şirk midir, değil midir? Bu konuyu size her zaman olduğu gibi sadece ayetlere dayanarak anlatmak istiyorum. Hepinizin de bildiği gibi tarikatlarda, özellikle tarikatlar bunu sıklıkla yapıyor, şöyle bir iddia vardır. Gavs diye bir zat varmış. Bu zaten söylediklerine göre, iddialara göre en büyük Gavs Abdülkadir Geylani'ymiş. Gavs önce fiil anlamı itibariyle ne demek olduğunu size söyleyeyim. Gavs medet ummak, yardım istemek anlamında kullanıyor. Gavs da kendisinden medet umulan, yardım istenen kişi şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Tarikatların iddiasına göre zorda kaldığın zaman medet ya Gavs, başka bir deyişle sümme haşa, yetiş ya Gavs dediğin zaman hemen Abdülkadir Geylani, o en büyük Gavs oymuş. Ondan sonra başka Gavslar varmış. Tabi yalanın dilin kemiği yok. Kelimeler tükenir, yalanlar, iftiralar tükenmez. Bunu biliyorsunuz. Bu şekilde insanlar varmış, büyük kullar varmış, insanlara yardım edebiliyormuş. Peki, Kur'an'ı sormamız gerekiyor. Bunun ne derece doğru olduğuna dair böyle bir iddiayı Kur'an'a kabul ettirebiliyor muyuz diye. Şimdi ve bunların, şunu söylemek istiyorum. Bunların iddiasına göre de kesinlikle Gavs'tan yardım dilemek şirk değilmiş. Bununla ilgili Kur'an'ın çeşitli ayetlerinde hemen hemen zaten birçok ayeti reddiye sunuyor bu iddialarına, tarikatların bu iddialarına. Ama ben Ahkaf suresi 5. ayet çok önemli bir reddiye zaten veriyor. Herkes de zaten buna karşılık Ahkaf suresi 5. ayeti okuyor. Fakat ben şimdi bu Abdülkadir Geylani tarafından söylendiği iddia edilen bazı cümleleri size söyleyeceğim ve Ahkaf 5'i değil size İsra suresi 67. ayeti okuyacağım. Çünkü herkes Ahkaf suresi 5. ayeti okuyor. Ahkaf suresi 5. ayeti siz kendiniz okuyabilirsiniz. Elbette o ayet de çok önemli. Fakat İsra suresi 67. ayet konuyla doğrudan ilintilidir ve çok çok daha önemli bir, tam sizin de anlayacağınız şekilde tam birebir örtüşen bir reddiye, bunların bu iddialarına tam birebir örtüşen bir reddiye sunmaktadır. Öncelikle bu Abdülkadir Geylani tarafından söylenen şirk dolu bir sözü size söylemek istiyorum. Umarım Abdülkadir Geylani böyle bir söz söylememiştir. Eğer böyle bir söz söylemişse çekeceği var ahirette. Eğer böyle bir söz zaten Abdülkadir Geylani söylemişse müşriğin tekidir. Bunun hiçbir şekilde beyni de çalışmıyordur zaten bu adamın. Dilerim Allah'tan bu doğru değildir. Bakın, Abdülkadir Geylani'ye iftira etmemek için kelimelerimi bu şekilde seçerek konuşmak istiyorum. Efendim Abdülkadir Geylani demiş ki bir müridim doğuda da olsa batıda da olsa yetiş ya Gavs dediği zaman yetişirmiş imdadına. Evet. Şimdi bununla ilgili size İsra suresinin 67. ayetini okumak istiyorum. Okumadan önce şunu da söyleyeyim. Nerede olursa olsun, karada da, denizde de, havada da, her tarafta, nerede ne tarafta olursanız olun, Gavs yetişirmiş. Bakalım İsra suresi 67. ayet bu konuyla ilgili nasıl bir mesaj veriyor? <clears throat> Ayet okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ messakumud-durru fil bahri dalle men ted'ûne illâ iyyâhu. Felemmâ neccâkum ilel berri a'radtum. Ve kânel insânu kefûrâ. Ve size denizde bir zorluk, bir sıkıntı dokunduğunda dalle men ted'ûne illâ iyyâhu. Sadece o hariç yakardıklarınız, dua ettikleriniz kaybolmuştur. Felemma neccâkum ilel berri a'radtum. Ama sizi karaya doğru kurtardığındaysa yüz çevirmişsinizdir. Ve kânel insânu kefûrâ. Ve insan nankördür, inkarcıdır, kafirdir. Şu mesaja bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Kur'an ne diyor? Bakın deniz örneğini verdi. Denizde size bir zorluk dokunduğu zaman dua ettiğinizde, yakardığınızda sadece Allah hariç bütün o yakardığınız o diğer nesneler, kişiler neyse artık hepsi kaybolmuştur diyor. Ve dalle men ted'una, men orada şuuru varlık anlamında. Bütün yakardıklarınız kişiler, yakardığınız, dua ettiğiniz kişiler şeklinde anlamak mümkündür. Çünkü men, şuuru varlık olarak o kelimenin anlamı o şekildedir. Şuuru varlık olarak anlamalıyız men, Arapçadaki o men ifadesini. Kaybolmuştur diyor. Ama Allah sizi karaya doğru kurtardığındaysa yüz çevirmişsinizdir. İnsanın ne kadar nankör olduğunu muazzam edebi bir dille ve bu tarikatçıların, bu gavsın ne kadar hak dışı, gerçek dışı bir şirk olduğunu adeta ayan beyan ortaya koyan, bunu deşifre eden bir şekilde Kur'an işte bu gerçeği ortaya koymaktadır bu şekilde. Muazzam bir kelam harikasıyla bunu ifşa etmekte ve deşifre etmektedir. Bununla ilgili size bir ayet daha okumak istiyorum. Araf suresinin 194. ayetinde de bu konuyla ilgili çok önemli bir beyanda bulunmaktadır Kur'an. Ayet okuyalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezine ted'ûne min dunillahi ibadun emsalukum. Fed'uhum felyestecibu lekum in kuntum sadikin. Hiç kuşkusuz ki Allah'ın alt mertebesinden yakardıklarınız, dua ettikleriniz, çağırdıklarınız ibadun emsalukum, sizin gibi kullardır. O halde eğer doğru sözlülerseniz onları çağırın, onlara yakarın, onlara dua edin de size icabet etsinler. Mesajlara bakar mısınız? Kur'an sizin gibi kullardır ifadesini kayda geçirdi. Bakın o yüzden kimse kalkıp da efendim burada aslında putlardan bahsediyor diye bir bahane sunamaz. Kur'an apaçık bir biçimde kullar ifadesini kullandı. İşte tam da bu tarikatların yaptığı yanlıştan bahsetmiyor mu Kur'an? Bunu deşifre etmiyor mu? Orada insanlar ölmüş, Abdülkadir Geylani ölmüş ve insanlar resmen ölmüşlerden yardım istiyor. Kur'an'da bunu işte biraz evvel okudum bu ayette hangi ifadelerle eleştiriyor ve bu tartışmayı, bu tezi çürütüyor? Kullar ifadesini kullanarak. İstese putlar derdi. O yüzden kimse şeytani bir oyun yaparak aa orada putlardan bahsediyor şeklinde bir bahane de biraz evvel dediğim gibi ortaya koyamaz. Son cümlesinde de dikkat edin ayette Kur'an hadi öyleyse size onları çağırın da size icabet etsinler şeklinde bir orada rest çekiyor. Bu iki ayetten anlıyoruz ki KUR'AN'IN verilerine göre, KUR'AN'IN DİNİNE GÖRE Allah'tan başka bir kimseden yardım dilemek, ona yakarmak, ona dua etmek kesinlikle şirktir. Hiçbir şekilde Kur'an'ın kabul etmediği bir davranıştır. Ve İsra Suresi 67. ayetten de açıkça anlaşılıyor ki zaten Allah dışında işte deniz örneğini verdi. Tam yani bu onların tartışmaları, onların ortaya attıkları iddiayla tam birebir onların ortaya attıkları tezi birebir çürüten bir ayettir o. O yüzden İsra Suresi 67. ayeti üzerine basa basa okumak istedim.
Denizde sadece Allah hariç tüm yakardıklarınız, dua ettikleriniz insanlar sizden kaybolmuşlardır diyor. Buradan da hiçbir şekilde Allah hariç hiç kimsenin size asla ve asla yardım edemeyeceği gerçeğini Kur'an apaçık bir biçimde gözler önüne sermektedir diyorum. Ve bu şekilde sohbetimi sonlandırıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.